Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben size bugün bir oyayı göstermek istiyorum. Elimde olan, umarım beğenirsiniz. Elimde olan yemenimiz bu. Bunun üzerine içindeki renkler de bu arkadaşlar. Bunlardan size göstermek istiyorum. Ben iki tane örnek yapmıştım önceden. Bunların yapımını size gösterebilirim. Önceden yapraklarını yapabilirim arkadaşlar, yapayım. Yapraklarımız 3 tane, 2 tane pimpirikten oluşmakta. Böyle yuvamıza geri dönüp içine batıyoruz ve tekrar tepesine çıkıyoruz arkadaşlar. Tepesine de minik bir pimpirik yapıyoruz. Bir tane de pimpirik daha. Arkadaşlar, bir arkadaşımız sormuş bize, İpliği sündürüp de mi yapıyorsunuz diye. Evet, önceden biraz sündürüyorum iğneyi takmadan önce. Evet arkadaşlar, yaprağımızın birini yaptım. Bir tane daha yapacağım. Buraya küçük bir zürafa arkadaşlar. Ve zürafanın içerisine tekrar dönüyorum arkadaşlar. Buraya küçük bir pimpirik yapıyorum. Deminki yaptığım gibi bu yaprağımız da ondan ibaret.
Evet arkadaşlar, bu yaprağımızı da bitiriyoruz böylece. Arkadaşlar ben arasına 3 tane yaprakta karar kıldım. Siz ne kadar isterseniz o kadar yapın. Şimdi arkadaşlar ben kaç tane zürafa yapmışım ki 4, 6, 7, 8, 9. 9 tane zürafa yapacağım. Üstüne çiçeğimizin yapımını göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu yeşilimizi burada bırakmak istiyorum size çiçek yapımını göstermek için. İse şöyle keselim. İşimiz uzun sürmesin. Şimdi sıradaki rengimiz krem arkadaşlar. Biraz krem takalım. Kremimizi takıyorum. Bu kadar yeter sanırım.
Ve arkadaşlar 7 tane zürafa bırakıp 8.'den batıyoruz. 7, evet. Buradan bir tane batıyoruz arkadaşlar. Beyazımızı. Ve bir tane zürafa atlayarak köprü yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu köprünün içerisinde 7 tane Keloğlan dedikleri işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Böyle bir küçük pimpirik arkasından büyüterek 7 tane yapacağız arkadaşlar. 6, 7 ve bu en önceki yaptığımız pimpirin içerisine dönerek arkadaşlar biraz boşluk bırakarak batıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar bu yaptığımız yere dönüyoruz aşağıya. Biraz daha boşluk bırakıyoruz, batıyoruz. Ve arkadaşlar bunun içerisini sık iğne dolduruyoruz. 5 tane. 4, 5 ve bir tane pimpirik yaparak kiprik yapımı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir tane sık iğne, bir tane kirpik, Ve bir sık iğne daha. 5 tane kirpiğimiz olacak arkadaşlar burada. Evet, 5. kipriğimizi de yaptık. 3 tane sık iğne dolduracağız arkadaşlar. 3 ya da 4. 4. Ve bir tarafı olmuştu. Oldu arkadaşlar çiçeğimizin. Ve diğer tarafına batıyoruz. Yeniden 3-4 tane daha buraya yapıyoruz sık iğne. Ve buraya da yaprak yapımına başlıyoruz. Ve arkadaşlar sık iğne yaparak bitiriyoruz. 5 tane. 5 tane sık iğne yaptık arkadaşlar. Buradan ipliğimizi koparıyoruz. Yeniden şu dibine batarak çiçeğimiz bitmiş oluyor. Arkadaşlar ben çakmakla yakıyorum ki daha temiz olsun diye. Daha hoş görünüyor. Siz de uygularsınız. İsteyen böyle yapabilir. Çiçeğimiz bu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bir kalbi anımsatıyor. Sizce de beğendiyseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar bir videomuzda buluşmak umuduyla. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.